Merhaba, bugün sizlere soru bankamızdan rastgele seçilecek soruların çözümlerini yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Yanımda görmüş olduğunuz Eğitimin Temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi soru bankamızdan her testten sizler için rastgele soru seçecek bir sorumatik yaptık. Sorumatiğimizin seçtiği soruları sizler için hızlıca çözeceğim. Sorularımızın tamamını görmek isterseniz soru bankamızı deneyimleyebilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi bilgi felsefesidir? A. Aksiyoloji. B. Deontoloji. C. Epistemoloji. D. Ontoloji. E. Mantık. Çözüm. Bilgi öğretisi, epistemoloji, bilginin kaynağını, doğasını, doğruluğunu ve güvenilirliğini sorgulayan felsefe dalıdır. Bilmenin ne olduğu, nasıl gerçekleştiği ve doğru bilginin ölçütü üzerine sorulara yanıt arar. Doğru cevap C seçeneğidir. Şimdi sorumatiğimiz çözeceğim yeni soruyu seçiyor. İkinci sorumuzla devam edelim. Çocukların merakı üzerine kurulu olan dersler veya sınıfta işlenenleri gerçek yaşamla ilişkilendirmek öğrenmeyi daha anlamlı hale getirmektedir. Yukarıdaki önerme, Montessori eğitiminin aşağıdaki temel unsurlarından hangisiyle doğrudan ilişkilidir? A. Arkadaşlardan öğrenme. B. Çevrede ve zihinde düzen. C. Hareket ve biliş. D. Seçim. E. Bağlamda öğrenme. Çözüm. Montessori eğitiminin 8. temel unsuru bağlamda öğrenmedir. Bu unsur, çocukların bilgileri soyut değil, anlamlı ve gerçek yaşamla ilişkili ortamlarda daha etkili öğrendiğini ifade eder. Merak temelli, günlük yaşamla bağlantılı dersler öğrenmeyi derinleştirir. Doğru cevap E seçeneğidir. Anlatımımızı sonlandırırken sizlere bir slogan ile veda etmek istiyorum. Başarının sırrını bilmiyorum ama başarısızlığın nedenini biliyorum. Çalışmamak. Eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi konularını pekiştirmek için konu anlatımı, soru bankası ve deneme sınavları kitaplarımızı deneyimleyebilirsiniz.